Merhaba arkadaşlar, bizim bugün dersimiz sosyal. Sosyaldan konu kültürel olacak. Kültür ne demektir? Kültür bir toplumun tarihsel süreç içinde ürettiği ve kuşaktan aktardığı ve her türlü maddi ve manevi özelliklerine bütününe kültür denir. Yani mesela Türkiye'nin tarihseli mesela Topkapı Sarayı, Kız Kulesi öyle şeylerdir. Adetleri mesela kına yapmak bunlar gibi ve maddi şeyler öyle sanat eserleri, yemekler, kıyafetler, mimari eserler, dilimiz, tarihimiz bunlar hepsi kültürel kültürler. Maddi kültürler ögelerimiz yani maddi olan sanat eserlerimiz, bizim mesela sanat eserler, Ebru sanatı mesela bunlar gibi. Yemekler mesela yemeklerden kültürler şey. Yani yemeklerimiz döner, kokoreç, çiğ köfte bunlar gibi. Kıyafetlerimiz bizim giydiğimiz kıyafetler ama başka. Mesela başka devletten gelmiyor. Türkiye yaptı. Buna kültürel oluyor. Mimari eserlerimiz Topkapı, Ayasofya, Kız Kulesi bunlar gibi. Manevi kültürler, manevi dilimiz. Biz Türkçe dilinde konuşuyoruz. Türk dili. Ama başka mesela İspanyalar İspanya dilinde konuşuyorlar. İranlar Farisi dilinde konuşuyorlar. Ama biz Türk diline bunlar dil dinliyor. Tarihimiz, bizim tarihimiz mesela 23 Nisan. Bunu Atatürk yaptı. O yüzden bizim tarih oluyor. Mesela çocuk bayramı, 19 Mayıs genç bayramı. Evet, bunlar tarihimiz. Bayramlarımız bizim bayramımız Kurban Bayramı var. Ramazan bayramı. Ama mesela başkalarda başka bayramlar var başka ülkelerde. Gelenekler ve göreneklerimiz. Yani sanatlar öyle bir şey. Kültürler özelliklerimiz saygı duyulan yerler. Kültürler bir zenginlik oluşur. İkinci, toplumda bireyler arasında güven ve empati duygusu gelişir. 3. Toplumda yardımlaşma ve dayanışma örnekleri artar. 4. İnsanlar birlikte beraberlik duygusu gelişir. Mesela bütün dünya aynı kültürler oluyor. Çok sıkıcı oluyor çünkü biz her devlete gittiğinde şaşırmıyorsun. Öyle her şey aynı kültürel, aynı dil, aynı her şey. Öyle çok sıkıcı oluyor. Ama mesela her devlette başka dil, her devlette başka kıyafet, başka yemekler. Öyle şaşırıyorsun, deniyorsun öyle bir şeyler. Ve Daha çok sosyal oluyor. Öyle daha çok konuşuyorsun, daha çok konuşuyorsun. Böyle bir şeyler. Bugün dersimiz bitti kültürden. Görüşürüz.